Canı yok GTA, canı yok, canı yok.
Koruk Godik. Adam geldi. Godik bak buraya.
Murat abi de o, Murat abi de. Kit kit kit.
Oynayayım mı?
Oğlum bura çok kalabalık.
Kaç buraya, kaç buraya. Şu P90 alabilir miyim ya? P90 alabilir miyim?
Aldım ben.
Beyler bir kişi nak.
Buradan bir mantı alayım. Oyna abi. Oynayayım mı?
Şurası var.
Marked a location.
Support atın.
Oğlum adamlar iç içe girdi orada.
Support kalın.
Ya benim o kadar vurduğum adam bir tane vurdu ha.
Sol var. Sola dikkat.
Ya sokarın solunu oyna ya. Helal.
Patlattım birini.
Kitleyim, dur sakin oyna. Yeter, sakin oyna.
Hı. Canı yok canı.
Aşağı atla.
Helal. Canı yok.
Aşağı atla, aşağı atla. GTA aşağı atla.
Allah versin. Sen ben.
Vermesin ma. Adam yanımda, sol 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 iki kişi. Sol ev.
Geliyor. Sakin oyna. Çok ileridesi.
Bekle abi, biz siz oynama. Abi bizde rüzgar yok, ona göre oyna.
Uçmamız yok. Gelemiyoruz biz. Aynen. Bak. Dışarıda biri.
Marked a location.
Diğer tarafında evin.
Gidiyorum ben, ona gidiyorum. Ölsem de hiçbir şey olmayacak zaten.
Ben de geliyorum.
Yukarı katta pusmuyordur inşallah.
Çıktım 45 sağdan yukarı.
Çıktı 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 çıktı. Adam çıktı çıktı, 4 kişiyiz.
Etkinlikten çıkmış. Bana M416 lazım bu arada ya.
Tamam.
Ağır oynayayım yerine ya.
Abi şeyde AVM vardı ha, ortada AVM vardı Murat abi, sen al onu.
Ha aynen AVM var orada.
Marked a location.
Ben de onu.
Burada kullanılamaz diyorum. Ne alaka? Şunu kullansana gözünü seveyim ha. Ortada AVM lafını duyunca ben chat. İzlesenize yayını, nasıl gelmişim buraya soluksuz.
Tamam hadi gidelim.
Ben gördüm abi.
Adam indi lan bir tane daha. Benim ikizim indi. Ama alt kata indi ha. Aynı evin alt katına indi. Tam Godix'in oraya indi.
Okie dokie.
Beyler sizi bekliyoruz. Hep beraber 4 kişi aynı anda rushlarsak hiçbir şey yapamaz gibi geliyor.
Geldim.
Bomba çekeceğim.
Havadayım.
Nerede? Info. Önümde adam sessiz.
Oğlum arkalandık, alo.
Adam indi.
Murat abi aşağı atla Murat abi.
Aşağıda adam var. Beni acil alsanız da aşağı in, en aşağı, en aşağı, en aşağı, en aşağı. Helal.
Kal orada, kal orada aslında. Neyse.
Oğlum bir anda 50 kişi geldi ya la. Karşıda daha dolu. Arkamız dolu. What the fuck? Değil mi abi? De. Helal. Burayı mı savunacağız?
Of.
Oh, yeter. Bitsin artık valla.
Fazla bomba alsanız yanınıza.
Nasıl maç lan bu?
Fazla yanınıza bomba alsanız da bombe.
Marketten çekeceğim. Önümde adam var.
I got supplies.
Abi 2-3 kişiler. Abi kalabalıklar, acil gelin.
Yeter bir baygın, sakin olun ha. Kitleyim. Beyler. 45 önünde adam var.
Abi önüm var.
Evet 45 önüm var.
Kaçtım geri bir tık.
Helal. Bombalıyorum ya.
Marked a location.
HS'si var, vurun şunu. Good ilk. HS'si var.
Cici.
Çok iyisin oğlum.
Kim sıktı lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Loot taradılar.
Allah seni kahretsin çocuk. Niye böyle hareketler yapıyorsunuz ya? Huyunuz kurusun ya.
<laughs> Şekil de bir de.
<clears throat>
Emülatör maçları daha çok sarıyormuş lan.
MG yuvası yokmuş. Okeyim ben böyle bu arada.
MG infosunu nereden nasıl aldın abi, çok merak ediyorum.
Anlamazsın hocam sen ya. Göz bu göz. MG görüyor gözler artık. Sen bilmezsin. Sen nereden bileceksin MG'yi nereden bulduğumu? Hile yaptım ben, hile açtım. Silahları MG, Scar'ı MG'ye çevirdim.
Şeyi açtı, loot görme hilesi.
Aynen. Görmelesi görüyorum.com. Şu yukarıdaki
Bir daha bir sekmeme
Eskiden öyle
zımbırtıyı açayım ya.
var sende.
bir hile vardı ha.
Bir de sekmemeyi mi açıyorum?
Sekmemesiz olur mu abi? Sekmeme de var.
Ha bende hile var değil mi beyler? Oğlum karşı çok kalabalık lan. Bak görüyor musun? Bir anda pusuyorlar, bir anda 500 kişi oluyorlar.
Livik işte abi. Livik'i o yüzden sevmiyorum.
Neden o yüzden sevmiyorsun? Adamları görüyorum bu arada.
Ama Livik'teki oyuncu sayısı daha az. Şurada buggy var ha.
Marked a vehicle.
<gasps> Adam ne yaptı?
Bunu
Ne? Oğlum benim AVM mermilerim gitmiyor ha.
Erencil'de yaparız bizim.
Ben AVM'yi bırakıyorum, oynamayacağım bir daha.
Allah kahretsin. Oğlum AVM mermileri gitmiyor.
Bana ver.
Kör oldum yemin ederim var ya.
Bana ver abi, ben iyi atarım.
O smoke'a bomba lazım. Smoke var ya.
Marked a location. Marked a location.
Şuraya adam geldi. Şurada bir
Marked a
Arka var ha.
kişi de.
location. Watch out!
Abi şuradan bir yerden ateş sesi geldi ha. Oralarda da adam var.
Kim var abi?
Oğlum kör oldum. Yemin ediyorum kör oldum.
Biri bana gelsin bana.
Oğlum LİVİK'te bug mı var? Ne yapacağım sana gelip?
Ne var sende Godik?
Var.
Oğlum oyun bug'lı mı?
Marked a location.
Geldim.
Şurada da adam var.
Burası dolu da.
Marked a location.
GTA gelsene.
Bilmiyorum abi. Ben şuraya bakıyorum ben, siz onu alırsınız.
Marked a location.
Ha şaka mısın ya? Bunu nasıl diyor?
Görmüyorum ki. Hadi göster kendini.
İşaretim var ya.
Helal.
Hele.
Pofuduk öldü. Beyler. Adam rushlıyor.
Marked a location.
İnsene şuraya. Güzel bir sprey atayım sana.
Godik dikkat ha. Önümüzdeki evler de dolu.
Watch out!
Şurada evler var ya,
Buraya geldi.
Marked a location.
orası da dolu.
Oğlum bir şey değil mi? Son az kişi lan beyler, bassanıza gel gel gel. Benle oyna. Bak win. Net win. Net win gel.
Abi
Benle oynamayan gaydir.
bak yavaş git abi. Sen de uçma var.
Bende hile var, hile.
Gelemiyoruz biz ama. Siz varsın, bas bas bas.
Gelsenize acil. Adam şurada önümde açıkta bir yerde, tamam mı bak. Ya kulübe yanındaki ev. Ama burada bir yerde bak. Bu tarafta bir yerde, tamam mı bak. Şu...
Marked a location.
Az ki.
Ay.
Helal.
Bastım oraya.
Safe'im, safe'im, safe'im. Gel gel gel.
Basmadım.
Helal. Son bir, son bir mi?
Biri daha baygın, son bir.
Son bir mi iki mi?
Lan oğlum tut.
Evet.
4, 5, 6, son bir, son bir. Son bir hadi son bir. Win geliyor.
İki kişi kaldı Allah'ım.
Watch out!
Son win, son bir, son bir.
Abi ben rush atıyorum.
Son bir win.
Son bir oğlum. Diğeri de baygın. Diğeri de baygın.
Rush atıyorum ha.
At abi. Ben supportlayacağım seni şimdi.
Lan atma lan, satma oyunu.
Naughty!
Korkuyorum.
Tam burada durdum.
Bir sessizlik çöktü sanki.
GTA'da diyor atma lan satma oyunu diyor.
Bir sessizlik çöktü.
Sus abi.
Helal lan sana.
Oy!
İmtihan görevi.
Amına koyayım. Amına koyayım.
Let's go.
Aa!
Net win. Sessiz.
Aa!
O he?